Akşam oynanacak Galatasaray Fener derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya aslında bir düşüncem yok çünkü ben fanatik Beşiktaşlıyım. Ama kim kazanır diye sorarsanız tabii ki de gönlüm Galatasaraylıların yanında. Bu, bu sene zaten şampiyon biz olamayacağız ama umarım onlar olur. Türkiye'mizi yükseklere taşırlar umarım.
Peki sizce maç kaç kaç biter?
Ee, Galatasaray iki bir yenir kesinlikle.
Golleri kim atar sizce?
Icardi oynamayacak. Yeni gelen iki oyuncudan atar ve Fener'den de Talisca atacağını düşünüyorum. Eğer Talisca oyuna girerse bizim eski oyuncumuz.
Ee, şöyle bir şey düşünüyorum. Tabii ki de bence yine tekrardan kalacağız, kazanmayacağız ama sonsuza kadar Fener'i ben tuttuğum için tutmuyorum. Sevdiğim için tutuyorum ve sonsuza kadar da seveceğim, öyle olacak. Fenerliyim yani, bunu kimse değiştiremez. Çok seviyorum onu. Umarım kaybederler. <laughs>
Bence Galatasaray'ın ben puan al- alabileceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle Galatasaray da bu maçtan puan çıkarır yani. Fener, herkes şu an Fener yener diyor ama bence Galatasaray bir adım daha önde. Ya, beraberlik bekliyorum ya. Valla sürprizdir ne desem bilemiyorum yani.
Ben şöyle e, söyleyeyim size. Öncelikle bir hakkaniyet olmasını isterim. Daha sonra da yani bana göre yabancı hakemin gelmesi saçmaydı. Tamamen saçma. Çünkü daha önceki derbide, yani ilk yarıdaki derbi yabancı hakem var mıydı? Yoktu. E niye buna bir karar getirdiler? E bu, yani böyle bir, bir oyun var ama e, maç sonucu da belli. Galatasaray kazanacak. Yani bana göre iki bir ya da üç bir maç sonuçlanır yani. E, Yunus oynarsa atar, bir de Osimhen.
Sonucu zaten çok belli olan bir şey. Her zamanki gibi Galatasaray'ın yanındayız. Şampiyon olacak da zaten belli, yine Galatasaray. Fenerbahçe'yi şimdiden geçmiş olsun diyoruz. Ben iki sıfır olacağını düşünüyorum şu an. Şu an onun hakkında bir fikir söyleyemeyeceğim yani. Bakalım, izleyelim, göreceğiz inşallah.
Valla Fener alır diye düşünüyorum. Çünkü e, hakem şeyden olacak diye, Türk hakem olmayacak diye Fener alır. iki bir bir galibiyet alır diye düşünüyorum. Valla golleri En-Nesyri yani atar diye düşünüyorum yani. En-Nesyri'den taraftar. Yani e, hep Türk hakemler olmaz yani yabancı hakem, bir kere de yabancı hakem olması lazım. Çünkü e, hep Türk hakemlerden dolayı Fenerbahçe kaybediyor, şey yapıyor. Bir defa e, yabancı hakem gelse doğruyu yani kararı kesin verir diye düşünüyorum.
Peki. İnşallah Fenerbahçe kazanır. Fenerbahçe'yi doğduğumdan beri tutuyorum. Yani yeni oyuncular gelmiş Fenerbahçe'ye. İnşallah kazanır. İnşallah üç bir yense Fenerbahçe çok hoş olur. Golleri hiçbir tahminim yok yani.
Centilmen bir şekilde geçer. Hepsinden önemlisi o. Hiçbir olay olmadan tahminim Fenerbahçe'de olduğum için Fenerbahçe'nin almasını istiyor. iki bir Fenerbahçe. Nesri'nin şey, Dzeko. Şu anda ortada, akşamüstü ama daha güzel olur. Maç yaklaş, saat yaklaştıkça daha güzel olur yani tahminim.
Efendim şu an nasıl sonuçlardan öte Fenerbahçe'nin ve Galatasaray'ın dostluğu önemlidir. Fenerbahçe'yi büyük yapan Galatasaray'dır. Galatasaray'ı da büyük yapan Fenerbahçe'dir. Fener, örnek verelim. Galatasaray olmasa Fenerbahçe kimle derbi yapacak? Kim onu yüceltecek? Veya Galatasaray Fenerbahçe olmasa kim yüceltecek? Dostluk payidar olsun ama şans, şans da her zaman e, dürüstlükten yanadır. Atamızın da bir sözü var. Ben futbolcunun dürüstlüğü, dürüstlüğünü severim. İnşallah güzel bir maçında maç güzel bir maç olur. Tatsız olaylar yaşanmaz. Efendim şimdi derbiler biraz fanatik fanatizmdir. Mesela ben Galatasaray'ımdır. Galatasaray'a favori derim. Başkası belli olmaz yani. Şu ana kadar da hiç belli olmadı favori. Galatasaray bir yandan ötedir. Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyorum.
Akşam oynanacak derbi maç için her şeyden önce dostluk, barış, kardeşlik kazansın diyorum. Ee, hak eden sahada kim daha iyiyse, kim daha iyi mücadele etse o kazansın. Ee, öncelikle Fener ve Galatasaray maçını izlemekte olan Fenerli veya Galatasaray taraftarlarımız maratonda, yani bu bizim kafede olan maçı izleyen, dışarıda diğer bölgelerde izleyen, Allah için, Allah için. Kim kazansa kazansın ama kazanana alkışlayın, birbirinizi tebrik edin. Vurma, kırma, vurdum, kırdım böyle bir şey olmasın. Yazık, günah. Kimse birbirini incitmesin. Hoş yani kazandı mı ben tebrik ederim, gözlerini öperim. Onun için e, yani herhangi bir böyle bir sıkıntıya veya da e, bir temaşa gelmesin. Barış ve kardeşlik içinde, dostluk içinde maçın bitirmesini temenni edeyim.